Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağımızı Aylin yine açıklasın.
Arkadaşlar bir önceki videoda biz birbirimizi ne kadar tanıyoruz çektik ve onda cezayı o videoda vermedik.
Arkadaşlar eğer o videoyu da izlemediyseniz izleyin.
Arkadaşlar ne söyleyeceğimi unuttum. Biz cezayı dediğim gibi o videoda vermedik ve bu videoda aynen.
Unuttuk daha doğrusu arkadaşlar.
Ve şimdi birbirimize istediğimiz şekilde
Şu rujla arkadaşlar taş kağıt makasla kimin yapacağını belirleyelim. Ama bir kere.
3 defa. <laughs> Of, çok kötü.
Bir.
1, 2, 3 ne? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yes, ilk ben yapıyorum.
Ya hayır ya.
Ya da ilk sen yap ya. İstiyor musun?
Evet.
Tamam. Ama gözüme de mi süreceksin?
Gözlüğünü çıkar. Hayır, gözlüğüne gelir.
Ama bak <laughs> istemiyorum gözümü çıkarmak da işte oralara gelmesin <laughs> tamam.
Gözlüğüne de gelir.
Gelmesin.
Arkadaşlar isterseniz siz de birazcık yaklaşın. Ve Aylin'e neler olacak görelim.
Ben öyle acımasız davranmayacağım.
Ben acımasız davrandım. İlk önce şuraya ne yazsak? Yok şuraya.
Ne yazıyorsun?
Şuraya ne yazsak acaba? Enayi yazalım mı? <laughs> Sen benim anlama bir şey yazacak mısın? Ben de yazmayayım o zaman. Ben buraya sil.
Yaptın mı?
<laughs> Dur ama yerinde dur, rahat dur.
Arkadaşlar ya. Ne yapıyorsun?
Bu mor değilmiş.
Neymiş?
Pembe.
Ya geçecek mi bu?
İnşallah.
Yoksa sana çok kötü yaptım. <laughs> Kendime bakabilir miyim?
Hayır.
Ne yapıyor? <laughs>
Sen de ten boynuzum olsun. <laughs>
Ben kendime bakacağım.
Bitmedi ki ne de.
<laughs>
Keşke kedi yapsaydım ben sana. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bitmedi.
Da artık bitir hadi.
İstediğim de değil mi? Sen beni iyi tanımıyor musun demek ki.
<laughs>
Tanısaydın bunların hiçbiri başına <laughs> gelmez. Neyse Aylin gitsin kendine baksın.
O sırada Ecrin ne yaptı?
Arkadaşlar kızım mahvetti. Çığlık sesi duyabilirsiniz.
Gel. Arkadaşlar.
Ecrin ne yaptın? <laughs> Bir dakika yapıyorsun sen.
Ne? Arkadaşlar bu video burada bitti demek isterdik.
Hayır hayır bitmedi. Ben o kadar ama hala şu an çok...
Kötü olarak videoya devam edeceksin.
Şey, kameraman beni de çek.
Beni çekeceksin.
Beni de çek. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben şu an halim çok kötü. O kadar acımasız olmayacağım. Ben hiç acımasız biri değilimdir. Şu şöyle kalsın. Sen beni bilirsin. Acımasız değilim. Ya dudağım.
Ama olabilirsin acımasız.
Tırnağıma geliyor. Tamam. Tamam gülme.
Çok güzel kokuyor yalnız.
Arkadaşlar ben bir de güzel yaparım. O yüzden başlayalım. <laughs>
<laughs> Dişime geldi. Uğraşıyorum ya. Arkadaşlar dişime çıkamadım ya.
Tamam.
Ağzımı hiçbir şekilde açmayacağım.
Tamam açmam. Ay içine gittim.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar sözde hiç acımasız değildi. Hiç.
Asla.
Ben yazacak. Buraya bir şey çizildi. Aa, ben niye hatırladım? Aa, burnum kaşınıyor. Aa, o kadar çok yapmayalım.
Ya sen bitti mi? Yok hayır. Çok güzel yapacağım ben.
<laughs> Arkadaşlar şu anda hiçbir şekilde kendimi görmüyorum.
Böyle.
Çok yapma ama bitmesin bir dahaki videolara.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi bu kadar yeter. Hadi kendimize bakmaya gidebiliriz.
Evet.
Arkadaşlar gelin. Aa, kapağı bende kalmış arkadaşlar bu arada.
Çok kötü. Bir baksana.
Bu ne? Bir şey söyleyeceğim, bu ne? Arkadaşlar bir de acımasız olmayacaktı. Bu ne? Bütün ruju yüzüme boca etmiş resmen.
Ben bir kendime bir daha bakayım. Galiba ben tam şey yapamadım. Hayır hayır, bundan sonra yapamazsın.
Gelmedi gelmedi. Neyse hadi gelin yüzümüzü yıkayalım.
Arkadaşlar bence bu videoyu bitirelim mi?
Bitirelim yüzümüzü mü yıkayalım?
Bence bitirelim, birazdan kavga çıkabilir. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.